On günü geçti. Dedim ki ya kağıt göstermek, evrak göstermek doğru değil. Çarem kalmadı. Değerli arkadaşlar, bu devletin resmi yazısı, Çalışma Bakanlığı'nın yazısı. Bakanın altında imzası var. Hepsi burada yazıyor bu konuştuklarımız. Bunu devlet yerine getirsin. Böyle devlet olmaz. Evrak burada. Değerli arkadaşlarım, bunu geçin. Çalışma Bakanı'nın el yazısıyla masada bu konuların tamamını yazdığı evrak burada. Tamamını elle yazdı. Biraz sonra tamamını basın mensuplarına vereceğim. Şimdi televizyonda konuş. Evrağı ver. Bu evrak, bu belge, bu televizyon konuşmaları kim yapıyor? Çalışma Bakanı yapıyor. Kimin adına yapıyor? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin adına yapıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkanı Sayın Cumhurbaşkanımız bunları bir an evvel yerine getirmek durumunda. Devlet verdiği sözden caydım deme şansı yok. Değerli arkadaşlar, o gün bu evrağı verdikleri zaman ben arkadaşlarıma dedim, kamuoyuna verdiğimiz bir söz vardı. Dedim ki bu evrağı alın, imzasız verdim onlara. Üyenize sorun, buraya bilgi getirin, sonra istediğiniz kararı alın, uygulayın. Gene aynı noktadayım. Getirdiklerini tam yirmi üç gündür bu başkanlar kurulu, bu komisyon benle gece aralarına kadar beraber. Tam otuz beş gündür Ankara hiçbiri terk etmedi. Bugün Çalışma Bakanı Afrika'da G yirmi zirvesinde. Zannediyorum Hak İş Başkanı da orada G yirmi zirvesinde. Yapmayın öyle demeyin. Değerli arkadaşlar, şimdi ben de G yirminin Labour'ın dönem başkanıyım. Ben buradayım. Güdü'de Kızılcahamam'a dahi gitmedim. Evin başındayım, evin. Değerli arkadaşlar, şimdi kamuoyunda, özellikle sosyal medyada küpe bizim sırtımızda, küpe sırt, sizin sırtınızda açıklanan, elimize belge verilen kararlara uymak durumundalar. Bu ülkede emekli, bu ülkede asgari ücretli, bu ülkede işçiler Ekonomik durumu ortada. Ülkeyi mali yönden yönetenlerle ilgili güven ortada, bakışımız ortada. Biz güvenmiyoruz. Türkiye rakamlarına inanmıyoruz, onlara da inanmıyoruz. Ama bu ülkede memnun olanlar var mı? Var. Elimde bir belge var. İsviçre Bankası açıklama yapıyor iki bin yirmi dört yılında. Diyor ki iki bin yirmi dört yılı Türkiye dolar milyarderi sayısı sekiz nokta on dört ile sekiz nokta dört ile artışan birinci dünyada. İkinci Arap Emirlikleri, üçüncü Hindistan. Bu Maliye Bakanı'ndan kim razı? Patronlar razı. Emekli razı değil, işçi razı değil, asgari ücreti razı değil. Ben de razı değilim abi.